Cumhuriyet'in kuruluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından düzenlenen Cumhuriyet Panayırı büyük bir ilgiyle devam ediyor. Milli İrade Meydanı'nda kurulan panayırda yer alan oyun alanları, el sanatları atölyesi ve spor aktiviteleriyle çocuklar eğlenceli ve kaliteli zaman geçirirken, ebeveynler de kültürel aktivitelerle bayram coşkusuna ortak oluyor.
Arkadaşlarımla oynadık, zıpladık. Çok güzel eğlendik.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Fırat Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Renkli görüntülere sahne olan panayır, Cumhuriyet'in bekçisi çocuklar kadar anne babaların da beğenisini kazandı.
Bugün burada eğleniyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar ve ebeveynleri etkinliklerden duyduğu memnuniyeti belirterek emeği geçen herkese teşekkür ederken, Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada Cumhuriyet Panayırı'nın 29 Ekim Salı günü de katılımcıları ağırlamaya devam edeceği belirtildi.
Biz bugün burada çok eğleniyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bayramlar kutlu olsun.